Pastörsel tutku. İnsanlara etkili bir şekilde hizmet edebilmek için pastörsel yürekler geliştirmeliyiz. Bu ilke ilginç bir soru ortaya çıkarmaktadır ve bu ilke basitçe şudur. Pavlus'un pastörsel tutkusu Galatyalı imanlıların inançlarında gerilemelerine duyduğu bariz öfkeyle nasıl örtüşmektedir? Şimdi tekrar gözden geçirmek için geriye dönelim ve böylece mektubun hemen başında Pavlus'un ne kadar üzgün olduğunu hatırlayalım. Galatya'daki imanlılar, Mesih'i kabul etmiş olanlar onu çok hayal kırıklığına uğratmıştı. Çünkü yoldan çıkıyorlardı. Ama Pavlus gerçekten çok öfkeliydi. Şöyle diyebiliriz. Pavlus onları yoldan çıkaran ve imanlarını yok eden din önderlerine kızgındı. Örneğin Galatyalılar 1. bölüm 6. ayete bakarak bunu gözden geçirebiliriz. Diyor ki, sizi Mesih'in lütfuyla çağıranı bırakıp değişik bir müjdeye böylesine çarçabuk dönmenize şaşıyorum. Gerçekte başka bir müjde yoktur. Ancak aklınızı karıştırıp Mesih'in müjdesini çarpıtmak isteyenler vardır. Tabii ki onları rahatsız edenler Pavlus'un büyük hayal kırıklığına uğramasına ve öfke duymasına neden oldular ve şöyle devam eder. İster biz, ister gökten bir melek size bildirdiğimize ters düşen bir müjde bildirirse lanet olsun ona. Oldukça sert sözler. Pavlus üzgündü. Pavlus'un diğer mektuplarında da üzgün olduğunu gördüğümüz zamanlar olmuştur. Titus'a yazdığı mektupta ailelerin yok edildiği ve durdurulmaları gerekiyordu. Bu konuda Pavlus şöyle dedi. Eğer birisi gerçek müjde dışında bir müjde vaaz ediyorsa vay haline. Şimdi Pavlus'un müjde hakkında ne söylediğini, müjdeyi nasıl tanımladığını gözden geçirelim. Örneğin 1. Korintliler 15. bölümde müjde hakkında söyledikleri şöyledir. Şimdi kardeşler, size bildirdiğim, sizin de kabul edip bağlı kaldığınız müjdeyi anımsatmak istiyorum. Size müjdelediğim söze sımsıkı sarılırsanız onun aracılığıyla kurtulursunuz. Yoksa boşuna iman etmiş olursunuz. Başka bir deyişle yanlış bir uğraş edinmiştiniz ve Pavlus müjdenin gerçekte ne olduğunu, gerçek müjdeyi tanımlamaya devam eder. Birinci olarak, aldığım bilgiyi size öncelikle ilettim. Kutsal yazılar uyarınca Mesih günahlarımıza karşılık öldü, gömüldü. İkinci olarak, o sadece ölmedi, gömüldü ve kutsal yazılar uyarınca üçüncü gün dirildi. Başka bir deyişle, İsa Mesih'in müjdesi, Mesih'in günahlarımız için ölmesini, gömülmesini ve dirilişini içerir. İsa Mesih'in müjdesine, bu mesaja iman ederek biz de yeni yaşama dirilebilir ve İsa'da yeni bir yaşama sahip olabiliriz. Ve sonuç olarak Pavlus ve Barnaba Galatya'da bu kiliseleri kurduktan sonra sahte öğretmenler de arkalarından geldi. Özellikle Yahudiler onları yoldan çıkarıyorlardı ve iman aracılığıyla, lütufla kurtulamayacaklarını söylüyorlardı. Yasaya uymak zorundaydılar. Şimdi bu ilginçtir ki Pavlus kesinlikle rahatsız olmuştu ve bu konuda kendini çok kötü hissediyordu. Bundan dolayı üzgündü.
Ama aynı zamanda onun inanılmaz merhametini de görüyoruz. Ben buna karışık duygular diyorum. Şimdi ne olduğunu hatırlayın. Bunu da gözden geçirelim. Hatırlayın, Pisidya Antakya'sına gelmişti ve orada Barnaba ile birlikte bir kilise kurarken Pavlus zulüm gördü. İkisi de zulüm gördü. Bu kiliseyi kurduktan sonra dini liderler, yani Yahudi liderler onlara zulmetti ve onlar da kiliseyi terk ettiler. Konya'ya gittiler. Aynı şey oldu. Yahudi liderler geldi, onları takip ettiler ve onlar yine zulüm gördüler. İnsanları onlara karşı kışkırttılar. Sonra Listra'ya gittiler. Ama unutmayın, Listra'da gerçekten taşlanmış ve kentin dışında bırakılmıştı. Bu zulmün son noktasıdır. Pavlus'un bu konuda çok karışık duyguları vardı. Şimdi spekülasyon yapabilir ve şöyle diyebiliriz. Biri sizi taşlayıp ölüme terk etse ve sizi gerçekten çok yaralasa, o zaman aynı din önderlerinin Mesih'e getirdiğiniz insanları yoldan çıkardığını görmek zor bir şey olurdu. Pavlus'un bunu yapan bu insanları affettiğinden eminim. Ama yine de bu konuda çok üzgündü. Ama bu mektubu yazmaya devam ederken onun merhametini görüyoruz. Pavlus şöyle diyor. Bildiğiniz gibi müjdeyi size ilk kez bedensel hastalığım nedeniyle bildirmiştim. Pavlus bedensel hastalık derken neyi kastediyor? Bedensel durumum sizin için çetin bir deneme olduğu halde beni ne hor gördünüz ne de reddettiniz. Listra'da ona ne olmuştu? Taşlanmıştı, ölüme terk edilmişti. Bedenine ne olduğunu hayal edebiliyor musunuz? Burada mucizevi bir şekilde Rab onu diriltmiş gibi görünüyor. Ama bu durumdan ciddi bir sıkıntı, bir sorun yaşamadan kurtulduğunu söylemiyor. Bu yüzden şöyle diyor Pavlus: Tanrı'nın bir meleğini, hatta Mesih İsa'yı kabul eder gibi kabul ettiniz beni. Şimdi o sevincinize ne oldu? Neden gerçeğe karşılık vermiyorsunuz? Neden gerçeği reddediyorsunuz? Sizin için tanıklık ederim ki elinizden gelse gözlerinizi oyar bana verirdiniz. Bu da bize Tanrı'nın iyileştirmemeyi seçtiği fiziksel engelinin ve bedenindeki hasarın bir kısmının gözleri olduğuna dair bir ipucu verir ve Pavlus iyi göremiyordu. Peki size gerçeği söylediğim için düşmanınız mı oldum? Burada ilerledikçe Pavlus'un onlara olan tutkusu gerçekten yüzeye çıkıyor. Bunu söylerken bir anne metaforu kullanıyor. Diyor ki, çocuklarım. Pavlus burada çok ama çok anaç davranıyor. Çocuklarım, Mesih sizde biçimleninceye dek sizin için yine doğum ağrısı çekiyorum. Pavlus'un burada demek istediği şudur. Sizi Mesih'e getirmek için çok acı ve ıstırap çektim. Yeni doğumu deneyimlemeniz için. Yani normal, doğal doğumu bir metafor olarak kullanıyor. Pavlus şöyle der. Mesih sizde biçimleninceye dek sizin için yine doğum ağrısı çekiyorum. Şimdi yanınızda bulunmayı ve sesimin tonunu değiştirmeyi isterdim. Bu halinize şaşıyorum. Ve işte onun hayal kırıklığını görüyorsunuz. Kararsızlığını ve hissettiği acıyı görüyorsunuz. Duygularının temeli de buydu. Rahatsızlık ve hatta öfke duygularının. Yani bu benzetmeyi kullanıyor ve diyor ki sizin için o doğum sancılarını tekrar çekiyorum. Tıpkı sizi bu dünyaya, yeni doğuma, Mesih'in dünyasına getirdiğim gibi. Şimdi yine o doğum sancılarını çekiyorum. Çünkü tüm bu öğreti karmaşasından geçiyor ve Rabbi izlemekten uzaklaşıyorsunuz.
Ve sonra Pavlus gerçekten derin endişesini dile getiriyor. Galatyalılar 4. bölüm 11'de şöyle diyor. Sizin için korkuyorum. Yoksa uğrunuza boş yere mi emek verdim? Başka bir deyişle şöyle diyor. Belki siz inançlı bile değilsiniz. Belki de bu yüzden yoldan çıktınız. Belki de sadece ikrar ettiniz ve gerçekten yeniden doğmadınız. Yani Pavlus orada hizmet ettiği bu insanlar hakkında gerçekten endişelidir ve bunun bu mektubu da yansıttığını görürsün. Burada çok ilginç bir şey var. Pavlus'un öfkesini, hayal kırıklığını ve özellikle de halkını yoldan çıkaranlara karşı çok sert sözlerini okuduk. Ama bir başka ilginç şey daha var. Olağanüstü ama doğal. Bence Pavlus'un mektuplarını okuduğunuzda, ki Galatyalılar muhtemelen yeni anlaşmada yer alan ilk mektubuydu, ilk müjdecilik yolculuğundan sonra yazılmıştır. Ancak Tanrı mucizevi bir şekilde Elçi Pavlus'a Tanrı'nın sözlerini kaydetmesi için ilham veriyordu. Tanrı aynı zamanda Elçi Pavlus'un insanlığını ve kendi yaşamında gerçekleşen büyümeyi de buna dahil etmiştir. Pavlus aniden olgun bir Hristiyan olmadı, tüm yaşamı boyunca büyüyordu. Bence bunun yansımasını Nero'nun canını almasından hemen önce hapishanede yazdığı son mektupta görüyoruz. Buna dikkat edin. Bir pastör buna iletişim modeli diyor. Burada söylediklerini Galatyalılara yazdığı mektupta yansıttıklarıyla karşılaştırın. Şöyle demişti Pavlus, Rabbin kulu kavgacı olmamalı. Pavlus bu mektubunda tartışmıyor ama çok açık konuşuyor. Rabbin kulu kavgacı olmamalı. Bunu Timoteos'a yazdı. Tersine herkese şefkatle davranmalı. Evet, sahte öğretmenlere bile. Sanırım Pavlus burada buna da yer veriyor. Öğretme yeteneği olmalı, haksızlıklara sabırla dayanmalıdır. Pavlus bu mektubunda pek de sabırlı değildi. Yine de hayal kırıklığı ve öfkesinin anlaşılabilir olduğunu düşünüyorum. Ama aynı zamanda inatçı, tartışmak isteyen ve insanları yoldan çıkaran kişilerle başa çıkma becerisinin de geliştiğini düşünüyorum. Pavlus şöyle dedi. Rabbin kulu herkese şefkatle davranmalı, öğretme yeteneği olmalı ve haksızlıklara sabırla dayanmalıdır. Kendisine karşı olanları yumuşak huyla yola getirmeli. Galatyalılara yazdıklarıyla ilişkili olarak bu ilginç bir tezat değil mi? Onun öfkesinin haklı olmadığını söylemiyorum. Bence çok haklıydı. Ancak burada Pavlus'un olgunlaşan, büyüyen ve hizmeti boyunca gelişen bir yönünü de görüyorum. Ve sonra imansızlardan bahsettiğini gösteren bir şey söylüyor. Diyor ki, Tanrı belki onlara bir tövbe yolu açar. İşte Pavlus'un genel yaklaşımı buydu. İnsanları gerçekten ama gerçekten yoldan çıkaran ve sadece insanları yoldan çıkarmakla kalmayıp Mesih'in müjdesini duyuran, herkesi öldürme zihniyetinde olan kişilerle uğraşmak söz konusu olduğunda yine de taviz vermedi. Pavlus bu konuda her şeyi biliyordu. Çünkü onun canını almaya çalışmışlardı. Ve tabii ki Galatya kiliselerine yapılan zulmün çoğu Yahudi toplumundan geliyordu. Yahudi toplumunda lider olanlar, ki kendisi de bir zamanlar onlardan biriydi, bu yüzden tüm bunları anlamıştı. Aynı zamanda bence onun şefkatinin arttığını görüyoruz. Bir elçi olarak ama bir pastör olarak. İşte Pavlus hakkında burada okuduklarımıza bakarken işte size bir yansıtma ve yanıtlama sorusu.
Yeni anlaşmadaki bu pastoral modeller bugün hizmet liderleri ve Mesih'in bedeninin tüm üyeleri için neden bu kadar önemlidir? Öncelikle bu modellere ihtiyacımız olduğunu söylemek istiyorum. Pavlus'un bir insan olduğu gerçeği beni cesaretlendirdi. Çünkü hepimiz insanız. Hepimiz insanlarla nasıl başa çıkmamız konusunda ve yaşamlarımızda gelişebiliriz. Ama haklı öfkenin de bir yeri olduğunu düşünüyorum. Dini liderlerin kendi amaçları ve çıkarları için insanları manipüle ettiğini görmek beni öfkelendiriyor. Çocukların pedofiller tarafından taciz edildiğini görmek beni öfkelendiriyor. Cinsel tacizciler beni kızdırıyor. Duyarsız ebeveynler beni çok kızdırıyor. Ebeveynlerin duyarsızlığına dair örnekler verebilirim. Çünkü bu beni öfkelendiriyor. Ama önemli olan Pavlus'un Efeslilere ne yazdığını hatırlamaktır. Öfkeli olun ama günah işlemeyin. Haklı öfke diye bir şey vardır. Bunu bu mektupta görüyoruz. Öfkenizin üzerine güneşin batmasına izin vermeyin ve şeytana fırsat vermeyin. Pavlus kinci değildi. Mesih'in davası için öfkeliydi. Ama aynı zamanda çok duyarlı bir pastördü. Bazen insanlar için ne kadar derin duygular hissedersek, insanların incindiğini, manipüle edildiğini ve yoldan çıkarıldığını gördüğümüzde öfkelenmemize izin vermek o kadar kolay olur. O halde şu yaşam ilkesini hatırlayalım. İnsanlara etkili bir şekilde hizmet etmek için pastörsel kalpler geliştirmeliyiz.